Ama TikTok Bu alt ürünleri neye göre ayarlıyorlar acaba? Ananı sikeyim.
Kafasına koydum flash direkt.
Elektrik verden üstüne bir de. Ben o büyük minyon alacağım ki sen benim yarrağımı ye.
Hop altıyım. Bekle. Şimdi. Al sen.
Bir anda onu aldım.
Adam da saldı zaten.
Şey yok ha.
De o zaman. Direkt alıp çıkayım demiştir hemen.
Böyle bir de çöp.
Aman koyayım, bokladım komboyu.
Tamam gel buna bir anda.
Canım az. Kom
Yapma yapma. Ananın ya sıfır saniye ya. Tam atmıştım W'yu bak burada. <laughs> Ah. Abi oğlum.
İnsek. Kanka gel gel. Bırak vallahi. Kanka gel gel vallahi bırak. Çarı bırak bana. Kum.
Ya oğlum Braum tanklasa girerim. <clears throat> Aha Rengar orada mı? Ya buna dive.
E buna dive. Ben mi tanklayayım? Hadi ben tanklayayım. Orayı sen tanklıyorsun ama.
Ananın.
Yanmıyor ya. Okey gel.
<laughs> Max Rengar plays.
Şu an diyor ki bu tank bu A D C değil miydi bu? Ben bunu niye kesemiyorum? Oha oha. beş kişi taptalar abi. Kanka bırak şurayı ya valla. Ananı sikeyim.
Lan Vayne what?
Multisi yok.
Ölsene orospu çocuğu. Adam Jumi can basa basa.
Gel lan. Uçuruyorum. Abi tankım ben, anlamıyorsunuz mu? O kadar kolay hasar yemiyorum ya. Evet. Kale söylemek güzel geliyor tank olduğum için. Merhaba, tank Samira geldi.
Ananı.